Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben bir oyun kralı kanalındayım biliyorsunuz. Ve peki neden oyun kralı? Şu yüzden arkadaşlar, işte bütün oyunları çekeceğim ama birazcık ben PUBG'yı çok seviyorum. O yüzden bugün de azıcık PUBG'da rank kasıp diğer videolarla da karşınızda olacağım. Yarın belki başka bir video atarım. Ve şunun için hepinize çok teşekkür ederim. Bir tane videomuz. Neyse durdurayım, maç başlasın öyle geç. Arkadaşlar dün bir video paylaştım, edit, ve o 178 görüntülenme aldı ve bir kişi bana like attı, iki yorum falan geldi. Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten beklemiyordum da. Bir ama 31 yazmış olsun. Ne diyorum. Hatta yabancı yazmış yani. Yine de yorum yani adam. He, bu arada quick atma videosunda şu basılı tuta yaparsanız daha quick atabilirsin bakın. Görüyor musunuz? Ben bu arada auto click falan yapmıyorum yani. Basılı tuta açtığında dırış diye yani hep ananın hep kanka bu ne ya? <clears throat> Direkt tut. Bak bir tane bastınız direkt quick atabilirsiniz. Öyle daha hızlı quick atılır ama basılı tutarsanız ya ben kullanmıyorum. Ben karma arkadaşlar. Ben birazcık size karmayı öneririm bakın. Karmayı niye öneriyorum peki? Çünkü güzel ya. Güzel. Bunlar nereye yaptık? Bu arada yorum yapmaya da başladım. Bu beni çok mutlu etti ve abone olursanız artık Türkiye'de tanınan bir YouTuber'ız herhalde ya. Aslında ben pek düşünmüyorum ama çanta yok. Çanta. Çantam. Ben de niye çanta yok lan? Bekle, çanta bulamıyorum arkadaşlar. Çanta yok lan. 3x falan çantayı bulamadık ya. Shotgun nerede? Shotgun değil, çanta istiyorum ben lan, çanta.
Yani bayağı tanınmaya başladık gibi arkadaşlar. Ben onu fark ettim. Azıcık teşekkür ediyorum. Çünkü böyle videoların izlenmesi falan beni çok mutlu ediyor. Öylesi mesela dün çok mutlu ettiniz beni. Şaşırdım agam ya, ne diyebilirim. Şaşırdım. Bu bir videoya bu kadar abone gelmiyor. Yani bir abone attı bir kardeşimiz. Ona da buradan selamlar. Ya mutlu etti beni ya. Çünkü bana kimse anana ne oluyor? Ya sabır, ya sabır. Ya gelme ya. Gelme ya. Nereden geliyorsunuz ya? Ya abi adam değilsin. Sen kimsin? Bu kim abi ya? Şaka mısınız? Abi sen kimdin ya? Ne? Baron kim lan? Baron. Bir şey yok. Bu arada videoları durdurduğumda yani sesi açtığımda küfür etmiyorum. Onu söyleyeyim, küfür etmiyorum. Sadece şey yani oluyor arkadaşlar ama küfür etmememe rağmen şey nasıl anlatsam, küfür etmiyorum ama sesim gidiyor konuşurken ya. Baron lan Barot. Fıtman sen. Gerizekalı Baron. Mal bu Baron hakikaten mal. 3 numara hadi güzel oynuyor. Bak refleks kral. Refleks kral. Refleks kral da yani ne bileyim birazcık garip oynuyor. Oğlum mermi doldurmuyor gerizekalı. Arkasından şimdi dolanacak görecek kez. Arkandan dolan. Ya 3 yılsa niye aldın? Denize atıyor gerizekalı.
Belki uyanırsın. Ya sabır ya sabır, oğlum sen onu atmak. Ya geri zekalı kendine atıyor bombayı. Monaco ananın nick. Lan mal. Geri zekalı ne yapıyorsun lan? Ya, bu kim lan? 4 3 numara. 4 numara var, 3 numara var ama oyunda 4 numara yoktu. Ya oğlum yürü git ya. Yürü git Hakan, mal mısın ya? O zaman ben size onu nasıl yapıyorsunuz eğlence parkında göstereyim. Quickie. Evet arkadaşlar, eğlence parkına geldik ve gösterelim. Gelin. İlk önce buradan ben karma kullanıyorum. Basılı tutar. Böyle basılı tutarsanız falan hareket niye hissetmiyorsunuz? Ettiremiyorsunuz. Mesela bakın. Quick atacaksınız şunlardan şu kasık. Bakın basılı iyi quick atılırsa biraz sonra atılır. Gördün mü? Görüyor musun? Abi reflekse bak lan. Bu ne aga? Bunun için adamın nerede olduğunu görüyorsunuz. Görüyor musun aga? Bunu bütün silahlarda yapabiliyorsunuz. Görüyor musunuz? Silah sınırı mınırı yok bunun. Bakın. Görüyor musunuz? Ama size tavsiyem karma. Neden karma? Çünkü karma gerçekten güzel. Mesela bununla da quick atılır şöyle. Bakın basılı tutuyorum, çekiyorum. Yani güzel bir mod. Karmayı kullanmanızı öneririm. Bakın. Quick atacaksınız. Hem hareket ettirebiliyorsunuz. Aa, oğlum basılı tuta da yapabilirsin.
Karmayı da öneririm ama şununla oynamayın bakın. Bu dursun arkadaşlar, siz bununla neden oynayın? Quick atacaksınız, o da lazım olur ama onu ellemeseniz daha güzel olur. Quick atabilirsiniz. Mesela bakın şu atı 2 dakikalık açabilirsiniz. 2 dakika açabilirsiniz. Şöyle mesela göstereyim. Bak iki kere vuracağım. İki kere vuruyormuş gibi oldu. Ne oldu? İki kere dürbünler ama açın. Mesela bunu hızlı kullanıyorum. Ama karma kullanıyorum. Neyse canlarım. Videomuz buraya kadardı. Hepinize görüşürüz.